Harbiden lan.
Aynı oyunu geç, aynı map yani.
Mito PUBG'yi.
Tabii.
Ya orada şey önemli ki yani sizin yayın mesela Çağrı'nın da öyle senin de öyle. Ekiple birlikte eğlenceli yayın içeriği sunmaya çalışıyorsunuz ya. Ekiple sürekli aynı şeyi yapmak çok zor mesela. Tek başına yayın yapan ya da sadece oyun içeriği özellikle rekabetçi içerik üretenler için bu durumun bir avantajı var bir dezavantajı var. Mesela ben 3 yıl H1Z1 oynadım. Şimdi 5 yıl falan da PUBG oynadım. Ara ara mesela oyunlar değişiyor ama günün sonunda döndüğün yer aynı oluyor. Mesela ama sizde öyle olmuyor. Bir oyunun
Ya biz mesela ben kendi adıma konuşayım. Tuğkan da eminim ki hak verir. Şeye nettim yani ben. İyi oynamadığım konusunda hemfikir miydim? Kendi adıma hemfikirdim.
O doğru.
Sen öyle miydin?
Yani.
Çok üst düzey oynamıyorduk.
Değiliz yok canım.
Şimdi siz PUBG'yi, Half-Life'i, CS'yi iyi oynuyordunuz. Biz çok iyi oynayamıyorduk.
Hı hı.
Ne yapalım, makaraya vuralım. Hani biraz eğlenceye vuralımdan yola çıktık yani aslında.
Ya sizin işte mesela dezavantajınız yayına girmeden önce falan hazırlığını yapıyorsunuz. Ekiple vesaire konuşuyorsunuz ne oynayacaksınız diye. Mesela ben 5 yıldır hiçbir şey düşünmüyorum. Basıyorum açıyorum yayını. Onun çok rahatlığı var ama dezavantajı da tabii ki insanlar çok sıkılıyor bundan.
Çok rahat bir şeydir ya.
Zamanla oyunun ha bir de o da var yani.
Bir de sürekli iyi oynamanız lazım.
Abi bir de bireysel mental diyoruz.
Evet o da var.
Ekipli durumda da ekip şeyi neydi o koordinasyonun da aynı olması gerekiyor. Ekip mentalinde de içeride birinin canı sıkkın oluyor biliyorsun.
Koordinasyonu ekibin ama avantajı mesela yayıncının kendisi biraz modu düşük olsa bile oh ne güzel koktu lan.
Keyfinize bakın bu arada yani şey Twitch yetkilisi yok Türkiye'de artık. Rahat rahat takılabiliriz yani. Onu da konuşacağız. Twitch'te kimse yok artık.
Son yayını Cantu'nun.
<laughs>
<laughs>
Abi bu arada ben seni tanımadım da biraz önce bir o şeyini yanağına gibi kusura bakma abi.
Sen bu yayını açmadın mı?
Bugün açmadım abi. Bugün hadi Unlost'ta olalım dedim ben.
Ne diyorduk?
Yani günün sonunda ama mesela yayıncının modu düşük olsa bile sizde ekipte o yayını yükseltebilecek birileri oluyor.
İlla ki tabii.
Ama mesela benim yayınımda öyle bir şey olmuyor. Benim modum düşükse düşük oluyor genel olarak.
Ama ekibin de şeyi çok zor bence. Herkesin bir arada bir şeyi toplu bir şekilde yapabilmesi de mesela zorlu bir şey.
Zaten ekibi oluşturmak en büyük olay
Bir
O zaten.
orada.
de arka planları var onun.
Aha.
Tabii canım, ekip hep pozitif kalmaz yani.
Milletin görmediği, bilmediği arka dramalar.
Tabii.
Şu an tüyler ürperterek dinliyorum bu arada.
Tartışmalar onlar bunlar.
Yani bir solo yayıncı var hakikaten yanımızda. Solo kahraman.
Evet, evet.
Ama o da kamera açmıyor abi.
Bir de ekip yayıncıları var.
<laughs> Açıyor lan artık. <laughs>
Arada açıyorum. İnsanların öyle bir beklentisi yok.
Aradaki farklar çok önemli bunlar abi izleyiciler için.
Evet.
Herkesin bilmesi lazım oradaki psikolojileri, uğraşları.
Senin bir de ekiple aynı evde kalma durumun da var. O da mesela.
Ben 10 yıldır aynı adamlarla.
Mesela senin de o farklı bir mevzu.
Abi yok yani.
Yani kolay değil.
Adam dedi işte kız mevzusu dedi. Benim bir kız mevzum oluyor. Bütün ekip patlıyor anasını satayım.
İşte.
Herkes hadi direnle bugün dertleşelim.
Nasıl nişanlandın bir anda?
<laughs>
Abi her şey olabilir ya.
Abi Evrim siktir oldu gitti mesela ben evleniyorum diye.
Abi Evrim bizi aşağıda çardağa çekti, tamam mı? Oturduk böyle hep beraber.
Beyler dedi ben gidiyorum dedi. Lan dedik nereye oğlum? Ne oluyor oğlum nereye dedik? Ben Evleniyorum dedi.
Bir anda.
Bir anda.
Bir anda değil de ben 8 ay içinde bu aksiyonları alacağım arkadaşlar.
Bir anda
Hazır olun dedim yani.
Harbiden mi?
Olmadı hiçbiri, buradayız abi.
Abi hayat işte. İlerleyecek.
Ama ilişkili olduğunu falan biliyorlardı yani.
Yapacak bir şey yok.
Abi herkesin ilişkisi var.
Biz abi, Buradaki herkes herkesin göz bebeğine bakınca göt deliğini görüyor. O level'dayız biz yani.
Kaç sene oldu oğlum sizin ya.
Tabii canım. Biz o level'dayız
10 seneye geçti abi. Aynı evdeyiz.
O da, bak, o da yürek isteyen bir iş. Yani ben mesela yapamam.
Ya ben çok mutluyum. Şükürler olsun yani.
Döverim ben birini Ya da biri beni döver yani.
Hiç.
Sonu yok.
Ya bizim büyük kavgamız öyle olmadı ya.
Olmuyor mu lan? Mesela hiç harbi böyle birbirinize girdiğiniz bir an olmuyor mu oğlum?
Batmıyor mu mesela bazen ya?
Batmıyor mu mesela? Çok zor bir şey oğlum ya.
Abi benim kanser huylarım var. Evrim Nediren onlara kızıyor genelde. Hep geviş getiriyor.
Biz kavga çok ediyoruz ama bu kavgalar böyle şey yani. Kavga şey.
Belli bir seviyeye kadar.
Kavganın arada bir yerde şöyle bir şey geçiyor. Ulan ben senin kötülüğünü mü isteyeceğim? Diye bir şey geliyor.
O saf sevgi vebada.
Abi orada okey oluyorsun yani. Bu adam kötülüğünü istemiyordur. Okey olayım ben buna oluyorsun.
Abi bence arada bir yumruk dağıtın birbirinize. Rahatlarsınız yani.
Ya olabilir, ben düşündüm de Diren biraz böyle <laughs> kırılır gibi geliyor.
Vallahi bak.
Abi kusura bakma da ben 1.80 üstü adamdan dayak yemem.